Bornova'ya hayırlı olsun. Şöyle Sayın Başkanım, şu anki bize maliyeti ton beş yüz elli T L. beş yüz elli T L civarında.
Ben Mustafa Akdemir. Bornova Belediyesi asfalt çalışmalarını şu anda başlatmış durumda yaklaşık bir aydır. Bornova Belediyesi tabii bir asfalt şantiyesi yoktu. Artı e, bazı araçlar gereçler taşerondu. Haliyle sağ olsun belediye başkanımız bu taşeronları eledi. Kendine araç gereç aldı. Asfalt şantiyesini kurdu. E, bu konuda Bornova Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Ben İnci Kaymaz. Ev hanımıyım. Yollarımız düzeldi. İyi olmuş. Güzel olmuş. Ee, toz, toprak çok oluyordu. Bir de böyle bozuk yerleri arada bir yama yama oluyordu. Hani tamir ediliyordu arada. Asfalt oluyordu ama o zaman da yama yama oluyordu. Şimdi e, güzel olmuş. Yani ben de e, yapıldığı anda burada değildim. Ama geldiğimde gayet güzel gördüm.
Ben Taner Öçalan, Ee, yollarımızın yapılmış olması bizleri gayet memnun etti. Darısı tüm Bornova'nın, hatta tüm İzmir'in başına diyorum.
Zeynep Pak. Yollarımız çok bozuldu, bozuktu. Şu anda düzgün oldu. Çok memnunuz. Yeteri kadar güzel oldu. Darası herkesin başına.
Ben Musa Işık, İnönü Mahallesi Muhtarıyım. Sevgili başkanımız, Mustafa Başkanımız, e, ben dedi ki bunun asfalt fabrikasını kurdum. iki bin yirmi iki asfalt yılı olacak dedi. Ve sözünü tuttu. Bu sözünü tuttuğundan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Bir de dokuz yüz seksen bir sokaklardan, dokuz yüz yetmiş sekiz sokaklardan ve, e, en nihayetinde dokuz yüz seksen iki olmak üzere, sekiz yüz onlar olmak üzere asfaltlamaya nasipse başladı. Serpme olarak başladı. Tabii ki eksiğimiz var mı? Var. İhtiyacımız var mı? Var. Ama hepsi bunlar inşallah zamanla giderilecek. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bayrama kadar asfalt yapmayı planlıyoruz. Yani yaklaşık toplamda iki nokta yüz on bir bayram.
Bu ekipmanları alma sebebimiz tamamen bu maliyet içindi. Tahmin ediyorum ki bu iş üç yıl içerisinde Bornova Belediyesi amorti edecek. Sıfır maliyetle üç yıl sonra biz asfalt üretmiş olacağız. Bu çok değerli, çok önemli. Evet.
Çok mükemmel bir şey oldu.